Neden içeri gelmiyorsun? Korkma yemem seni, zaten ayağa kalkamıyorum.
Çenen açıldığına göre iyileşmişsin.
Ay kızlar yapmayın. Hesap sorulacak yer değil burası. Sen de biraz alttan al, görmüyor musun hasta kız?
Doktoruyla konuştum, hiçbir tehlike kalmamış. Ayrıca eski yaptıklarını unutacak değilim hastasın diye.
Ya
Bırak şunu Eylül ya. Gözün nefret bürümüş. Ama kadercim mutlu olabilirsin. Çünkü bak senin intikamını aldılar. On bin lira veremedin diye şişlendim. Az kalsın ölüyordum ya.
Ya bir de duygu sömürüsü yapıyorsun. Kızım ben sana bir şey olsun istemedim. Sen yaptıklarının cezasını çektin.
O olsun da tam olsun bir de.
Ya,
Ya sen ne kadar gaddar bir insansın. Kader çık dışarı. Çık Kader. Ah, anneciğim çok acıyor. Çok acıyor Kader çık.
Meral.
Ah, çok acıyor Eylül, çok acıyor.
Meral, Kader çık dışarı. Şu an hesaplaşmanın vakti değil, çık.
ya bu ne be?
Ah, çok acıyor Eylül, çok acıyor.
Meral. Meral iyi misin?
Tamam zaten çıkıyorum, bir daha da gelmeyeceğim. İnsanlık yapayım dedim.
İyi misin canım? Hemşireyi çağırayım mı?